Sevgili izleyiciler, sırada Van'dan derlediğimiz kısa haber turumuz var.
Van'ın Bahçesaray Kaymakamlığı bünyesinde başlatılan futbol turnuvası sona erdi. Kaymakam Ömer Tuğrul Kundakçı'nın da katılımıyla oynanan final maçının ardından dereceye girenler belli oldu. Centilmenlik içerisinde yapılan mücadelenin sonucunda Arnas Spor 1. Arvas Spor 2. ve Emniyet Spor ise 3. oldu. Taraftarlarla final maçını izleyen ve bitiş düdüğüyle tüm takımları tebrik eden Kaymakam Ömer Tuğrul Kundakçı, birinci olan Arnas Spor'a kupasını verdi. Van 100. Yıl Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi öğretim elemanı Doktor Öğretim Üyesi Nadir Buçan, İtalya'nın Salerno kentinde düzenlenecek fotoğraf yarışmasında jüri üyesi olarak görev alacak. Van'ın Gürpınar ilçesinde 12 kilo 166 gram metamfetamin ele geçirildi. Van'ın Bahçesaray Kaymakamı Ömer Tuğrul Kundakçı ziyaret ettiği mahallelerdeki çocuklarla bir araya gelerek çeşitli hediyeler dağıttı. İlçenin Yaşlı Kavak, Güney Yamaç, Akyayla, Kartal, Paşaköy, Altıntaş ve İslam mahallelerinde okulları ziyaret eden Kaymakam Kundakçı öğrencilerle bir araya geldi. Her öğrenciye farklı hediyeler veren Kaymakam Kundakçı onlarla tek tek ilgilendi. Van'ın Çaldıran Belediyesi evlerin jeotermal kaynaklarla çok daha ucuza ısıtılması için çalışma başlattı. Kışları hava sıcaklığının -45'leri bulduğu Çaldıran ilçesinde hayata geçirilmesi planlanan jeotermal ısıtma sistemi vatandaşlara ekonomik açıdan rahat bir nefes aldıracak. Bu doğal ısıtma sistemi sayesinde ilçede hem hava kirliliğinin yaşanmayacağını hem de vatandaşların çok daha ucuza evlerini ısıtacaklarına dikkat çeken Belediye Başkanı Şefik Ensari, Çaldıran ilçemizde sıcaklığı 100 dereceye varan jeotermal kaynaklar mevcut. Biliyorsunuz ilçemizde son yıllarda jeotermal enerjiye dayalı teknolojik sera yatırımları yapıldı. Ancak ilçemizin sahip olduğu jeotermal kaynak potansiyeli mevcut kullanımdan çok daha fazla yatırım fırsatları sunuyor bizlere. İlçemiz, ülkemizin en soğuk ilçesi olması nedeniyle konut ısıtma maliyetleri yüksektir. İşte biz hem ucuz hem de çevreci bir enerji olan jeotermal ısıtma sistemini ilçe halkımızın hizmetine sunmayı hedefliyoruz, dedi. Van'ın en köklü okullarından biri olan İskele Yatılı İlköğretim Bölge Okulu, mezunlarının heyecanla beklediği ve geleneksel hale getirilen İskele YİBO Mezunlar Buluşması bu yıl Ankara'da gerçekleştirildi. Van Emniyet Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada il genelinde haksız kazanç sağlamak amacıyla gümrük kaçağı ticareti yapan ve nakleden şahısların deşifresine yönelik yürütülen çalışmaların devam ettiği belirtildi. Açıklamada Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü görevlilerimizce 8-14 Kasım 2021 tarihleri arasında yapılan çalışmalar neticesinde gümrük kaçağı olduğu tespit edilen 3135 paket sigara, 550 adet puro, 5 kilo nargile tütünü, 30 adet elektronik sigara, 40 litre akaryakıt ve 264 adet elektronik sigara yan ürünleri ve cinsel içerikli ürün ele geçirilmiştir. Bu yakalamalara ilişkin 13 şüpheli şahısla ilgili gerekli adli tahkikata başlanılmıştır, denildi.
Türk Eğitim Sen Van İl Başkanlığı'nın 7. olağan genel kurulu yapıldı. Tek liste halinde gidilen kurulda mevcut başkan Selçuk Yürektürk tekrar başkanlığa seçildi. Van'da düzenlenen Gelenekten Geleceğe Hikaye, Türkü ve Şiir Geceleri etkinliği büyük ilgi gördü. Anadolu'nun kadim anlatı, aşık ve söz geleneği olan Gelenekten Geleceğe Hikaye, Türkü ve Şiir Geceleri etkinliği Van'ın en eski kahvelerinden olan Kardeşler Çay Evi'nde yaşatılmaya çalışılıyor. Van'da meddahlık geleneğini devam ettiren Aziz Saydut'un hikayeler anlatmasıyla başlayan etkinlik, Aşık Çağleri'nin türküleriyle devam etti. Şair ve yazar Ercan Ulutaş'ın Şükür Allah'ım Çok Şükür şiirini okumasıyla etkinlik sona erdi.